Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İTÜ STG 21 konferansında konuşan TEI Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Mahmut Akşit haftada bir adet T700 Tei-701D motor üretebilecek kapasiteye ulaşıldığını açıkladı. Akşit yaptığım sunumda ise 2020 yılında TUSAŞ'a 25 adet T700 Tei-701D motor teslimatı yapıldığını ifade etti. Toplamda ise 33 adet T700 Tei-701D motor teslimatı yapıldığını söyledi. Ancak Akşit'in sunumu 25 Mart 2021 tarihli olduğu için bilgilerin güncel olmama ihtimali söz konusudur. Çünkü Kasım 2021'de TEI tarafından yapılan açıklamada, Genel Maksat Helikopter Programı için ürettiğimiz 50. T700 Tei-701D motorunun teslimi anısına düzenlenen etkinlikte Genel Müdürümüz ve Yönetim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Mahmut Akşit, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve yöneticilerimiz, TEI çalışanlarıyla bir araya geldiler İfadelerine yer verilmişti. Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde ve TUSAŞ ana yükleniciliğinde yürütülen T-70 Genel Maksat Helikopteri Programı kapsamında Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Özel Kuvvetler Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Orman Genel Müdürlüğü olmak üzere 6 kullanıcının genel maksat helikopteri ihtiyacı karşılanacak. Proje kapsamında Sikorsky firmasının S-70I model helikopteri, lisans altında üretim modeli ile Türkiye'de üretilecek olup, üretim lisansı Türkiye'nin ileriki dönemlerdeki ihtiyacını da karşılayacak. S-70I Black Hawk helikopterinin mevcut uçuş ve görev yönetim sistemi yerine Aselsan tarafından yazılımı ve donanımı tümüyle milli ve özgün olarak geliştirilmiş olan Aselsan görev yönetim sistemi entegre edildiğinde nihai konfigürasyondaki helikopter T-70 Kara Şahin olarak anılacak. TUSAŞ, T-70 Genel Maksat Helikopteri projesi kapsamında birleştirilmiş ilk gövde teslimatının yapıldığını açıkladı. T-70 Genel Maksat Helikopteri projesi çerçevesinde TUSAŞ Yapısal Genel Müdür Yardımcılığı iş payına aktarılan ilk gövdede DGF-8 kabin kokpit ve kuyruk birleştirme işlemlerini başarıyla tamamladı. Montajı yapılan ilk gövde düzenlenen törenle TUSAŞ Helikopter Genel Müdür Yardımcılığına teslim edildi. Yapısal Genel Müdürlüğü Yardımcılığı, T-70 GMH projesi, birleştirilmiş gövde teslimatlarına da hız kazandırmak amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Program kapsamında, TAI ana yükleniciliğinde ve Sikorsky, Aselsan, TEI, Alp Havacılık firmalarının alt yükleniciliğinde, Sikorsky Aircraft firmasının S-70I helikopterinden yola çıkılarak geliştirilecek olan 109 adet T-70 Genel Maksat Helikopteri, önümüzdeki 10 yıl süresince Türkiye'de lisans altında üretim modeliyle, 6 farklı kullanıcıya teslim edilecektir. Türk Genel Maksat Helikopteri Programı ile ülkemizin genel maksat helikopter ihtiyacı karşılanmış olacak ve Türk endüstrisi, askeri ve sivil alanlarda yurtiçi ihtiyaçlarının karşılanmasında önemli rol alacaktır.